Fibrokistik hastalığın tedavisinde cerrahi yöntem en son tercih edilendir. Öncelikle semptomatik tedavi yolları izlenir. Eğer hastanın ağrı, yanma, batma şikayeti çoksa ağrı kesici ve bazı bitkisel antienflamatuar ilaçları kullanıyoruz. Ağrı ve baskı hissinin azalması için hastaya daha rahat sütyen kullanımı tavsiye edilebilir. Fibrokistik hastalığın tedavisinde tercih edilen bir diğer yöntem de hormonal sorunların giderilmesidir. Düzensiz adetler ve hormonal dengesizlikler de fibrokistik hastalık oluşumunu arttırmaktadır. Adetlerin düzenlenmesi fibrokistik hastalığın ortadan kalkmasına yardımcı olmaktadır. Yaşam biçiminde değişiklik yapılması da tüm beden olduğu gibi memeleri de etkiliyor. Kafein, alkol ve sigaradan uzak bir yaşam biçimi, kilo sorunu varsa çözülmesi ve düşük karbonhidratlı bir beslenme rejimi tüm bedende yenilenme ve zindelik sağlar. Bu nedenle sağlıklı bir yaşam biçimi ve hafif egzersizin fibrokistik hastalığına çözüm olduğu hastalarımızda bulunmaktadır. Ancak memedeki fibrokistlerin sayıca artması, büyümesi veya kanser şüphesi olması durumunda cerrahi tedavi şarttır.